Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. <coughs> Bugünkü çalışmamız korkularınızı yenmeniz için, olumsuzluklardan uzak kalmanız için ve geceleri rüyanızda kötü rüya görmemeniz için yapılan bir çalışmadır. Boşluk koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak alın. Evinizde yatağınızın altına saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer ki daha farklı şekilde yardımcı olmamı isterseniz profesyonel şekilde bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem üzerinizde papazlar tarafından yapılmış olan bir işlem var mı bakmak için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi bu kağıdı nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve bu kağıdı bilgisayardan ekran görüntüsü alıp ya da telefondan ekran görüntüsü alıp çıktısını alın ve bu kağıdı yakın. Yaktığınızda eğer ki mavi bir ışık çıkarsa kağıttan bilin ki üzerinizde bir papaz işlemi vardır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.